Güzel kazı, güzel kazı. <laughs> Mesut Usta.
Bu benim üstüme geliyor.
<laughs> Nerene gelecek?
Bu böyle olmaz ki.
<laughs> Bir de diyordun ki başlamadan önce balkonu bir yıkasak mı ön hazırlık olarak?
Ben boyacı mıyım?
Hani badanacı yukarıları yani sadece balkonu badana yapmadan gitmiş. Şöyle bir duvarımız var. Bir de şu tavanı birazcık boyamaya çalışacağız bakalım. Aliş sen ne yapıyorsun? Karşımızda da inşaat var. Herkese selam. 23 Nisan'dan kalma bayraklarımızla. Bugün 24 Nisan. Biz şimdi... Ay hayatımda ilk defa balkonum oluyor. Balkon dekore edeceğiz. Yani bütün dekorasyon eşyalarım tam değil. Kafamdakilerin hepsini almadım. Örneğin bir kilimim yok. Ama masaya aldık. Şuraya küçük bir dekoratif işimiz var. Onu aldık. Şurada bir tane lamba var. Onu boyayacağız. Duvarları ve tavanı boyayacağız biraz. Bugün sizinle balkonumuzu dekore edeceğiz. Akşam belki de iftardan sonra ilk çayımı balkonda içeceğim. Çok mutluyum. Aliş'e bak. Aliş, al Mesut Usta'nın elinden şeyi. Sen kazı. Ne onun adı?
Bu mu?
Ha.
Spatula.
Spatulayı al babanın elinden. Ha? Sana diyorum sana. Köfte. Köfte, köfte, köfte. Saçlara bak. Ha? Üstüne üstüne şu şey üst şu şey. Benim gözlerimde sıkıntı var Mesut.
Ne gibi?
Bak zaten göz altlarım acıyordu, şimdi de açamıyorum bak ışığa doğru.
Ha ben burada boyacı olmuşum, sen bana göz möz diyorsun ya. Baksana şu elim ayağıma baksana.
Şu aydınlatma pas bağlamış. Şimdi onun etrafını gri sprey boya vardı, onunla boyayacağım. Ev sahibi de evine nasıl bakıyoruz görsün yani. Değil mi?
Ben bu kazıma işini anlamadım. Ben bunu kazıtacağım, kazılır ki zaten. Bunun sonu yok mu?
Şu ortadaki yere bant mı yapıştırayım? Peçete koyayım, bantlayayım mı?
Bilmem, bakarız, o sonra süs işi. Daha önemli işlerimiz var.
Yo, boyayacağım şimdi onu.
Bir baksana hayatım ya.
Ne var?
Yok bitmedi mi?
Aşkım kabarık yerlere bak işte, şurada vardı sanki, bir de şurada var.
Hani ya burada kabarık yer yok.
Tamam yoksa o zaman kontrol ede ede şu köşeye geç, bir de şurada var. Aşağıda. Balkonumuzu gezdirdik mi biz boş haline? Bu kadar zaten.
Dolusu ne ki boşuymuş?
Şimdi böyle bu cam mekanlı yeri yeşillik kaplayacağız. Şurada şöyle boş bir duvar var. Yamuk eve yamuk balkon tabii. Böyle de burada şunun için önerilerinizi alabilirim. Bu klimayı dekoratif bir şekilde nasıl kapatabilirim? Yani tahta yapsam öyle bir masrafa girmem. Tülmül mü acaba? Ne olur acaba buraya? Ne yapsak buna? İşte onun için fikirlerinizi bekliyorum. Balkonumuz bu kadar. Şimdi ben bunu boyayacağım. Ya gerçekten bakamıyorum Mesut, gözlerimi açamıyorum ya.
Ne oldu ya? Alefe ne yapıyorsun oğlum? Ha?
Alefe boyundan büyük yükler kaldırmaya bayılıyor.
Alefe biz var ya köye götürsek var ya hayatta gelmez değil mi orada uğraşmaktan?
Bir şey söyleyeceğim. iPod'umuz çok kötü. Tripodumuz çok kötü.
Niye? Dua yokuş çıkartıyor beni baksana. Bitti mi işimiz?
Sen... Oğlum şurada kabarıklıklar var. Nereye gitti?
Orası ne yapacağız ya?
Mesut oraya dökülüyor.
Komple burayı boyayacaksak badanajı çağırsak bir tane. Ben hepsini nasıl yapacağım ya?
Ben yaparım. Sen oraya şey yap. Bir de şurası var kazınacak. Hadi.
Neresi var ya?
Burası.
Aşkım Alefe varken nasıl?
Ay Ali, Mesut hiç olmadı bu ya. <laughs>
Tamam. E sen duvarı falan da boyamışsın.
İşte önce onu boyayayım ki dedim. Şey olmasın. Ya bu böyle oldu şu an. Yapacak bir şey yok. Bence pası kapandı yani en azından. Değil mi? Mesut nasıl oldu?
Güzel güzel. İdare eder yani.
Anneciğim. Seni ben yiyeyim mi ya? Pıçı çocuğum çocuğum. Bitti mi orası da aşkım? Ne yapıyorsun ya?
Bakıyorum.
<laughs> Ama gerçekten yani şu an video için olmadı ki bu. Boya bize bakıyor, biz boyaya bakıyoruz. Nasıl olacak bu?
Geç kararı yapalım.
Sen neyle koydun? O çok sulu değil mi bu? Mesut güzel ayakların çıktı videoda.
He, bunu karıştırıyor muyuz böyle ilk başta? Bakayım.
Ampul takmayı bilmiyor derken yalan söylemiyordum Mesut gerçekten.
Bir takmayı bilmiyor ama boyayı yaptırıyor. Acayip gerçekten. Bir tezatlık var ama çözemedim.
Şaka yapıyorum ya. Benim kocamın elinden bak altını çiziyorum. Birazdan söyleyeceğim kelimenin altını çiziyorum. İsterse. <laughs> Canı isterse her şey gelir ama şu an hiç canı istemiyor. <laughs> Yatamadı çünkü, değil mi?
Ne yapayım ben şimdi?
Aşkım bu böyle koyu mu? Bunu suyla açıyor muyuz?
Buyurun. Ben.
Aşkım bence var ya hiç bunu bulaştırmayalım. Tamam mı? Bu ruloyla direkt biz bunu boyayalım.
Hadi bakalım deneyelim.
Şu küçük yerde deneyeceğim be.
Evet.
Şimdi Mehmet Ali babam olsa burada ne güzel boyardı. Mehmet Ali babamın elinden gene her iş geliyor.
Kimin babası?
Benim.
<laughs> Neredesin sen bir babamı üstlendin hemen ya?
<laughs> Böyle fazlasını alıyorduk bunun bir yerde de burada alamıyoruz. Niye?
Allah aşkına.
Deniyorum. Deniyorum.
Şu bara hortumu sökseydik. Bu gri oluyor. Beyaz boya diye kandırmışlar bizi.
Kapamıyor. Ha? Mesut kapamıyor.
Bir kat daha mı açacağız acaba? Sen ne yapıyorsun Ali Efe?
Mesut bunu yapacağız aşkım ya suyla.
Suyla ne alakası var ki hayatım kapamasının? Bence kat kat vurunca kapar gibi düşünüyorum şu an. Öyle duydum.
Peki bunun fazlasını nerede alacağız?
Fazlasını falan alma yok. Vuracaksın gideceksin direkt. Fıç fıç. Vur vur duvara vur. Ali Efe durur musun oğlum?
Mesut bu hiç güzel değil. Hiç kapamıyor baksana.
Sana filli boya aldım ya. Filli.
Aşkım hiç boyamıyor. Baksana aşkım hiçbir lekeyi kapamıyor.
Beyaz aşkım, beyazı kapar işte. Nasıl? Adamlar üstünde beyaz atmış kapanmış. Nasıl kapanmıyor? Saçmalama.
Hayır bak gel sen yap.
Tamam bir kat daha açacaksın aşkım. Öyle bu işler bir kere de oldu. Aa, sen ne sandın? Kolay mı boya işleri? Yaparız diyordun.
Hayır Mesut çok kötü bu.
<laughs>
Şimdi bu videoyu izleyenler bizden ne öğrendi? <laughs> Boya karıştırmayı bilmeyiz, duvar boyamayı bilmeyiz.
Selin boyuyor ama halbuki boyamıyor gibi. Gerçekten tuhaf. İşte bir işi bilmezsen böyle olur.
Sen niye sürekli videolarda ana haber bülteni sunar gibi konuşuyorsun? Nasıl gidiyor Mesut Usta?
Bilmiyorum ki gidiyor mu gitmiyor mu? Uğraşıyoruz işte.
Şimdi balkonu yıkıyor. Pırıl pırıl yapmışsın aşkım.
Su bastım baksana, askerdeki gibi hissettim kendimi. Askerde alt devreye su basardık biz hayatım böyle. Çekmez yaptırdık.
Bir şey diyeceğim, gökyüzünün önünde ne kadar güzel çıkıyorsun.
Öyle bir insan var.
<laughs> Bir daha yap. <laughs>
<laughs>
Ali ve baban ne yapıyor anneciğim? He? Aşkım pırıl pırıl olmuş da tam şu giderde su gitmiyor. Şey olması lazım. İyice çek pas yapmamız lazım. Bence kapat artık efendim.
Aşkım. Sen şimdi şunu şuraya koyayım abi.
Şu şeyin üzerine koy azıcık, orada içindeki su gitsin. Heh. Şimdi çek pas yap bakayım aşkım biraz. Aşkım güzel yıkamışsın. Ben hep sana yıkatırım artık balkonu.
Ayıp ediyorsun aşkım.
<laughs> Olmaz mı?
Olmaz.
Ama <laughs> niye ki?
<laughs>
Aşkım şeyin altındaki suyu nasıl alacaksın onu da çekmen lazım. Bu klima niye burada ya?
Ben sana diyorum ki biz askerde su basıyorduk diyorum millete diyorum. Bu işlerde bize de çok bastılar o suları.
Askerde nasıl oluyor ki?
Aşkım işte üst devreye karşı mı geldi? Koğuşa bir geliyorsun askerde.
Evet.
E alt devresin.
Evet.
Koğuşa bir geliyorsun akşam. Bu kadar su var.
He.
Dizine kadar.
Ne, senin yattığın yerde mi?
Her yerde koğuşun içinde.
Aa, ne yapıyorlar sana, onu temizletiyorlar mı sonra?
Tabii.
Aa. Sen temizledin mi hiç?
Tabii.
Vay. Dede torun mu oluyordunuz siz?
Tabii. Alt devre, üst devre, dede, torun falan filan.
Evet, balkonumuzu yıkadık şimdi. Bezle kuruladım da böyle çok hafif kendiliğinden kurulamaya bırakıyoruz şimdi. Şuraya nerede şu yeşilliğimiz? Şu çıtalı yeşilliği asacağız. Çok heyecanlı. Çok heyecanlıyım sen. Çok güzel olacak.
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim. <laughs>
<laughs> Aliş'i de ancak böyle zapt edebildik. Yani ama 5 dakika sonra kalkacak başından. Çünkü normalde çok izletmiyorum. 5 dakika sonra gelecek yine. Gelene kadar yapalım bari. Tripoda koyayım telefonu. Nasıl oldu? Fena olmadı aşkım. Bir hareket geldi ama yaprakları az, daha sık olması lazım. Benim gördüklerim daha sıktı ya. Bir de bir tane daha lazım ama olmasa da olur ya aşkım. Değil mi? Oturduğumuz yer burada sonuçta. Değil mi?
Gibi gibi de onun arkasını çok iyi temizlemek lazım ama. Yani.
<laughs>
Evet, gelelim diğer büyük parçaya.
Bu da 60'a 61 ahşap rengi masayla 2 sandalye. Bu akşam ilk çayımızı balkonda içmeye davet ediyorum seni. Gelir misin benimle?
Ama çok soğuk olacak galiba ama uğraşlar.
İnsan hayır demez ya, aşk olsun.
Hayır demedim ki zaten, sadece uyardım.
<laughs> İyi kıvırıyorsun ha. Kıvırmak senden sorulur biliyorsun değil mi?
Ne işim var benim kurmakla falan?
Çok küçük bir montaj işimiz çıktı. Sandalyeler böyle kurulu geldi. Bir tek masaya iki vida takılacak değil mi aşkım?
Aha.
Ne lazım, ne getireyim?
Ne lazım değil ya.